Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Probot yine zaten Discord'da serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yine arkadaşlar Probot'la yapacağımız işlem. Bu sefer Probot'la kullanarak arkadaşlar otomatik yanıtlayıcı nasıl yapılır onu göstereceğim. Otomatik yanıtlayıcı deyince mesela siz selam yazınca Probot aleyküm selam diye cevap verecek. Onu yapmayı göstereyim şimdi sizlere. Buraya arkadaşlar Probot yazacaksınız. Zaten çıkıyor. Probot yazalım. Yani Pro yazınca direkt çıkıyor zaten. Oradan yazmanıza gerek yok. Probot'a girdik. Probot'u Discord'a eklemiştik zaten. Zaten arkadaşlar yukarıda koyacağım zaten arkadaşlar. Orada yukarıda en sağ üstte orada bir önceki videoyu koyacağım. Oradan Discord nasıl eklenilir tekrardan bilmeyenler için, yani izlemeyenler için oradan izleyip Discord'da nasıl bot eklenir öğrenebilirsiniz. Ben şimdi onu göstermeyeceğim. Onun için bir önceki videoyu gösterdim. Direkt kontrol paneline basıyoruz arkadaşlar. Sonra sol tarafa basın. En üstte sol. Sonra kanalınızı seçin arkadaşlar. Yani hesabı şeyi seçin. Sunucunuzu. Sonra buradan otomatik yanıtlayıcıya giriyorsunuz. Arkadaşlar otomatik yanıtlayıcıya basıyoruz. Bastık. Gördüğünüz gibi böyle bir işaret çıktı. Buradan yanıt ekle diyorsunuz. Sonra buraya arkadaşlar tetikleyici ekleyeceğiz. Şimdi biz ne ekleyeceğiz? Buraya mesela bir insan selam yazınca Probot'ta nasıl bir selam şey versin? Ali, bakın Ali tüm selam ve kimden bahsetsin, yani birinden bahsetsin. Bu arada arkadaşlar ben ilk videoda mı ne, hatta ilk video değil bir önceki videoda ben sizlere bunları göstermedim. Arkadaşlar bakın, user, sadece user'i yaparsanız yani kim yazdıysa onun ismini etiketler. Username yazarsanız yani kim yazdıysa sadece ismini verir, etiketlemez. Invite'si ne ben de bilmiyorum. Onu diyor ki kullanıcının davet sayıcı diyor. Onu ben de bilmiyorum. Onu geçeyim. Ama ben etiketleyeceğim. Siz ne yani ne bileyim etiketlerseniz daha iyi. Ama siz istediğinizi yapın. Ben etiketlemeyi daha çok seviyorum. O yüzden direkt user'i kopyalıyoruz. Ve buraya direkt alıp yapıştırıyoruz. Yani aleykümselam user. Yani kim yazdıysa onun ismini de orada gösterecek. Sonra aşağı iniyoruz. Buradan seçeceğimiz ise etkin kanallardan hangi kanalı yapmak istiyorsunuz? Sohbet kanalında olsun bu. Bu işaret sohbet kanalında olsun. Sonra etkin rollerden de probot yazacağız arkadaşlar. Etkin rollerden de probot ekliyoruz. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar başka yanıtlayıcı da ekleyebilirsiniz ama ben şu an bir tane ekledim. Başka yanıt ekleye ekleye yapabilirsiniz de ben şu anda bir tane yanıt eklesek yeter oluyor zaten. Şimdi değişiklikleri kaydediyoruz arkadaşlar en aşağı kısımdan. Sonra ekleniyor. Mesela bir tane daha yanıt ekleyelim sizlerle beraber. Bu yanıtta da arkadaşlar adam sağ yazınca bu da Ne yazsın, ne yazsın, ne yazsın. Aleykümselam olmaz bu yine. Bu selamünaleyküm, bu aleykümselam yani. Bu da az olmuyor ya da ya. Yok, bu da o zaman yazsın ki buraya link de bırakabilirsiniz. Mesela nasıl yazalım, nasıl yazalım, ne yazalım buraya şimdi ya. He. Ne haber yazalım. Ne haber? İyi yazacağız buraya da senden ne haber yazıyoruz. Tekrardan buraya bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrardan kopyalayalım hızlıca. Bunu tekrardan kopyaladık arkadaşlar ve buraya yapıştırdık. İyi senden ne haber dedi. Senden ne haber dedikten sonra yine en aşağı geçip buradan etkin rollerden Probot'u seçiyoruz. Sonra etkin kanallardan da sohbet kanallarını seçiyoruz. Diğerlerini elimize geçiyor zaten. Diğerleri seçilmez bunu yaptıktan sonra. Tekrar en aşağıdan değişiklikleri kaydediyoruz. Buraya kanalı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere onları da göstereyim. Bakın bu da aynı ya zaten. Buraya kanal linki derse adam yani. Ama direkt kanal derse buraya kanalımız ve buraya link bırakabilirsiniz. Kanalımız link. Kanalımız dedikten sonra buraya tekrardan bunu kopyalıyorum ve buraya bunu yapıyoruz. Hızlıca ben şu kanalı da kanalın URL'sini buraya yapıştırabiliriz. URL'nizi koyabilirsiniz. Bak ben şurada User yazdım ya. Yani User'in bir önceki buraya boşluk bırakıp kanalı bırakıp sonra kim kanalı istedi? Kanalımız dedik, User yazdı işte. Bunu aşağı insin, nasıl indireceğiz? User yazısı aşağı nasıl inecek şimdi? Şöyle yapsak direkt şöyle, tamamdır. Böyle oldu arkadaşlar. Kanalımız dedi. Bu da kanalın linkini bıraktı ve böyle ciddi oldu kanal deyince. Sonra bunu da arkadaşlar tekrardan pro bot ekliyoruz ve etkin kanallardan da sohbet ekliyoruz. Sonra tekrar değişiklikleri kaydedelim. Ve şimdi bunu test edelim arkadaşlar. Bu oluyor mu? Şimdi de test etmeye geçelim. Gelin arkadaşlar. Şimdi ama hangi kanala eklediyseniz o kanala anca yazabiliyorsunuz. O kanala yazınca sizlere karşı verir. Şimdi ilk önce selam yazacağım. Bakalım hepsi çalışıyor mu arkadaşlar? Ben de ilk başta çalışmamıştı. Sonradan galiba güncelleme falan geldi. Çalıştı. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Sohbet kanalımıza gelelim. Buraya yazacağım şimdi. Bakın buraya yazıyorum arkadaşlar.
Selam dedim. Diyemedim. Selam. Selam. Dedik. Bakın şimdi o da bize karşı verdi. Aleykümselam Ali Peace dedi. Bakın arkadaşlar böyle olmuş oldu. Şimdi de şöyle bir şey yazalım. Ne haber? Ne haber diyelim. Şimdi de arkadaşlar bize iyi senden ne haber Ali Peace dedi. Ben yazdığım için benim ismimi etiketledi buraya. Şimdi de arkadaşlar kanal diyelim. Kanal dedik ve gönderdik. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Evet, kanal deyip gönderdikten sonra burada zaten yazıyor arkadaşlar. Burada diyor ki kanalımız, linki bırakıyor ve burada açıklamayı da ekliyor. Sonra profili falan da burada eklemiş oluyor. Tabi gözükmüyor bazıları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böylelikle etiketlemiş oluyor işte. Yani gördüğünüz gibi Probot arkadaşlar böylelikle çalışıyor. Bayağı güzel bir şey. Probot'la bayağı bir özellikler yapabiliriz. Bir dahaki videoda ne özellikleri göstereyim arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Bu video buraya kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.